Herkese merhabalar sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Umarım çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok çok iyiyim. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Bugün sizlere kül falı bakacağım arkadaşlar. Tüm detaylarıyla birlikte sizlere yapacağım bir e, bakım olacak. Nokta atışı yapmaya çalışacağım. Sizlere uyanları lütfen alın ve kabul edin. Kötü ve çirkin olayları da evrene iade edin gitsin. Kolektife niyeti alıp da baktığım bir fal. Ee, ne zaman karşınıza çıkar ise o zaman uyumlanın lütfen. Yani zamansız zamanların falı diyebilirim ben bunun için. Ee, sizlerden istediğim tek şey, dışarıdan gelen, izleyip giden arkadaşlarım için söylüyorum. Lütfen kanalıma abone olun ve uyumlanması gereken neyse o zaman uyumlanabilirsiniz. Her zaman söylüyorum, benim sevgili abonelerim için tüm bakımlarım. Bunu da belirtmek istedim buradan. Tabii ki tüm zil bildirimlerini açarsanız bu şekilde baktığım e, değişik fallarımdan da haberdar olabileceksiniz. Çünkü ben değişik fallar bakacağım daimi olarak. E, hiçbir şekilde e, sizleri yanıltacak bir yorumcu değilim. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet, gelelim fasulyelerin faydalarına. Şimdi dilekler tutulsun bakalım. Şöyle güzelce külümüzü şöyle koyalım. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum. Güzel bir şekilde yayıyorum. Ne çıkarsa bahtınıza inşallah e, güzel şeyler çıkacak. Umarım ki ferahlı e, bir bakım olacak. Ben ne gördüysem sizlere söyleyeceğim. Bu arada sizler dileklerinizi lütfen tutun arkadaşlar. Yurt içi ve yurt dışı tüm bakımları yapabiliyorum. Bana ulaşabilmek çok basit. WhatsApp'ım hemen açıklama bölümün altında link olarak bırakmış bulunmaktayım. Bana ulaşmak isteyen arkadaşlarım tıklarsanız hemen iletişim kurabiliriz. Evet. Şöyle bir göstereyim. Bu sizin falınız arkadaşlar. Evet. Öncelikle hanenin içerisinde bir huzursuzluk olduğunu ve bir kara bulutların olduğunu görebiliyorum. Yani bu hanenin içerisinde var olan e, bir takım sıkıntılar artık böyle e, içinize içinize işlemiş olarak görebiliyorum.
Ee, bir ebeveynsiniz ve tek başınıza evlat büyütmeye çalışıyorsunuz. Ve bu evlatların, e, evlatlarınız sizin için hayırlı mı olacak yoksa hayırsız mı olacak, onların geleceği nasıl olacak derken e, hayatınız ve ömrünüz gerçekten gitmiş ve tükenmiş olarak görebilmekteyim. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim, ben burada geleceğinizle alakalı e, hiçbir şekilde bir sıkıntı gözlemlemedim. Aksine güzellikler, bolluk, bereket ve çocuklarınızla alakalı yüzünüzün gülmesini net bir şekilde görebiliyorum. Ee, evlatlarınıza şu anda verdiğiniz emeklerin hiçbirisinin boş emek olmadığını söylemek isterim. Yani o çocuklar vefalı çocuklar, o çocuklar geleceğin çocukları. Ee, gençlerimiz gerçekten geleceği çok güzel bir şekilde idare edeceklerini söylemek istiyorum. Çünkü evlatlarınızda hiçbir sıkıntı gözlemlemedim. Yani evlatsal olan bir sıkıntı yok burada. Fakat siz kendinizi artık erteliyorsunuz. Devamlı bir erteleme. Ee, karşınıza çıkan insanları değerlendirmiyorsunuz. İlk önce evlatlarım, daha sonradan benim nasibim, kısmetim diyebiliyorsunuz. Böylelikle yaşınız geçmiş ama e, her ne kadar yaşınız geçmiş olsa da mutluluk, ferah ve bereket artık kapınıza yavaş yavaş gelmeye başlamış. Yani öyle bir e, burada bir topluluk var ki, şurada öyle bir topluluk görebiliyorum ki, ya bu diyor ne zaman düşecek? Bu ne zaman e, ayağa sendeleyecek ve düşecek? Ne zaman bir düşkün döneme geçecek? Bunu bekleyen insanlar var. Yani bunu bekleyen insanlar da yakınlarınızda olan kişiler arkadaşlar. Yani en yakınınızdaki kişiler gerçekten sizin düşmenizi isteyen insanlar. Şu ara e, yüksektesiniz ve zirvedesiniz. <clears throat> Ve bu yüksekte zirvede olmanız bazı insanların canını sıkabiliyor. Hiçbir şekilde e, onları umursamayın. Lütfen umursamayın o insanları. Çünkü ben sizin yükseleceğinizi net bir şekilde görebiliyorum. Araba ile alakalı alım satım ya da yeni bir araç alma isteği var olabilir. Ve bunun uzun süreden beri e, muhakemesini yapabilirsiniz kafanızda. Bir mal varlığıyla alakalı e, çok temiz haberler geliyor artık. Çok güzel işler yapacaksınız. Gelecek dönemde e, ciddi oranda büyük iyileşmeler yaşayacak ve siz düşmenizi bekleyen insanları hayatınızdan tamamıyla silip atacaksınız. Şimdi şöyle, e, yüreğiniz öyle bir kabarmış ki duyduğunuz kelimelerden dolayı, iş, e, işittiğiniz ahlardan dolayı ya da hakkınız olmayan, yani ben bunu hak etmemiştim dediğiniz davranışlardan kaynaklı. Yüreğiniz öyle bir kabarmış ki, yani bu yürek kabartısı aslında bir yandan da yüreğinizin kırılmasıyla alakalı.
Çok fazla değer verdiğiniz, sevdiğiniz, e, istediğiniz insanlar e, kesinlikle size karşı e, çok iyi niyetli olmadıklarını, sizin gururunuzu inciltip sizin enerjilerinizi gerçekten düşürdüklerini ben burada görebiliyorum. Emek harcadım ama ben boşuna bir emek harcadım diyebile, diyebileceksiniz. Çünkü bu insanın gerçek yüzünü görüyorsunuz artık. İnsanların gerçek yüzünü görebilmeniz için Eylül ayını bekleyin lütfen arkadaşlar. Çünkü burada ben Eylül ayı görebilmekteyim. dokuzuncu ay görünüyor burada. dokuzuncu ayın beşi görünüyor arkadaşlar. Tarihi de vereyim ben size. O tarihten itibaren e, herkesin gerçek yüzünü görebileceksiniz. Yani şimdi e, eski eşle alakalı bir dava, işte e, eski sevgiliyle alakalı olan, tamamen kapanmamış olan sayfalar, yarıda kalmış sayfalar net bir şekilde görünüyor zaten. Hem siz ilahi adaleti istiyor hem de bir yüzleşme istiyorsunuz. Bunlar gerçekleşecek yakın bir süreç ve bu süreç itibariyle siz kendinize yeni bir sayfa açmış ve karşıdaki insanları da yüzleşmiş, yüzüne bazı şeyleri vurmuş ve o sayfayı kapatmış olacaksınız. Ee, çok fazla çekemeyen insanlar gerçekten ardı arkasına gelmiyor, böyle bitmiyorlar. Devamlı, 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 devamlılık görünüyor burada. Ee, onları ayak altına alıyorsunuz zaten. Onlarla alakalı bir sorun gözlemlemedim cidden. Evet, aile konusuna bakıyorum. Ailede anlaşamadığınız, ailede sizi yok saymak isteyen, bir türlü kabullenemeyen bir insan var burada. Ee, gerçekten hani bazen derler ya, insanlar ailelerini seçmiş olsaydı nasıl olurdu? O zaman her şey güllük gülistanlık olurdu. Kimse kimseyle tartışmazdı. Ne bileyim, güzel zamanlar geçirebilirdik. Oturup bazı zamanlar şunu düşünebiliyorsunuz. Ben kime ne yaptım? Aslında arkadaşlar siz insanlara iyilik yapmaktan başka hiçbir şey yapmadınız. Bunu her zaman söylüyorum. İyilik yapıyorsunuz, denize atıyorsunuz. Artık o deniz taşmış bir durumda. O sabır taşmış bir durumda. Siz şu anda e, o iyiliklerinizin son kullanım tarihi geçmiş gibi davranabilirsiniz. Ailenizdeki kişilerle alakalı da aynı şekilde söylüyorum bunu. Uzaklaşıyorsunuz. Ailenizden de uzaklaşıyorsunuz. Ee, ben hanenizin ayrılacağını görebiliyorum. Yeni bir hane açacaksınız. Evet, zorlanacaksınız ama bu zorluğun arkasında ise çok büyük ferahlar var. Sabredeceksiniz, dişinizi sıkacaksınız, maddi zorluklara göğüs gereceksiniz fakat başaracaksınız.
Ellerinizi açmışsınız ve dua ediyorsunuz. Bir kişi niyetine daimi bir şekilde ettiğiniz duaların olduğunu görebiliyorum. Ve bu dualar gerçekten kabul olacak. Çünkü siz dua ediyorsunuz, duyan belli, duanız da belli. Ee, bir çare bulunması gerekiyorsa Yüce Rabbim, Yüce Yaradan e, güzel bir çözüm bulacaktır eminim ki. Ee, ve sizin sıkıntılarınız çözümsüz değil. Çaresiz sıkıntınız yok. Çok temiz gerçekten. Sağlık konularında ise e, bu aralar biraz böyle nörolojik ataklarınız olabilir. Bu aralar çok sinirli, bu aralar içinize kapanık, kimseyle konuşmak istememe, e, yalnız başınıza kalmak ve kalabalıkta bile kendinizi yalnız hissetmeyle alakalı bir durumla karşılaşabilirsiniz. Yani sağlık sorunlarınızda nörolojik olan bazı sıkıntılarınız var ise onlar biraz depreşebilir bu aralar. Dikkat edin lütfen. Çok eskilerden kalma bir insan var ve bu insan e, sizinle bir iletişim kuracak bir bayan vasıtasıyla e, bir türlü size ulaşamamış ya da bir türlü sizinle irtibata geçememiş, işte e, sizin izinizi kaybetmiş gibi görebiliyorum. Ama sosyal medyadan bir ulaşım sağlayacak bir bayan vasıtasıyla. Evet, yeni tanışacağınız bir insan var arkadaşlar. Ee, yeni tanıyacaksınız, yeni bir aşka yelken açacaksınız ve bu yelken gerçekten sizi ebediyen götürecek. Çünkü ben bir evlilik görebiliyorum, ebedi bir ilişki görebiliyorum ve gelecekte mutluluğunuzu net bir şekilde söyleyebilirim. Arka arkaya gelecek olan balıklarınız ve haberleriniz var. Bir tanesi çok büyük, üç tane daha var arkadaşlar. Onlar da temiz, ferahlı e, nasip kısmetler. Artık bolluk ve bereket dönemine geçiş yapmışsınız. Ee, bu bolluk ve bereket dönemi de e, sizlere gerçekten bereket getirecek, mutluluk getirecek, derdiniz varsa deva getirecek. Öyle güzel bir dönem ki bu. Artık Eylül'ün birinci haftasından sonra tamamen bir rahatlama ve ferahlama dönemi artık başlıyor. Gerçekten insanların e, gerçek yüzleriyle karşılaşıyorsunuz. Bakın, bir kadın var ve bu kadın kötü zihniyetli bir kadın. Kötü niyetli bir kadın. Biliyorsunuz ama faka bastıramamışsınız. Öyle güzel oynuyor ki e, hani böyle yüzünüze gülüp de arkanızdan kuyunuzu kazmadan tutun, sizin dedikodunuzu yapması, her şey var bu insanda. Bu kişiye dikkat ediniz. Beyaz tenli bir kadın bu. Saçları omuzlarında ya da omuzlarından biraz aşağıda. Ee, elmacık kemikleri çıkık olduğunu görebildim. Ela gözlü ya da yeşil gözlü olabilir. Bu kadına dikkat. Dikkat, dikkat. Lütfen dikkat edin.
Evet, hane tamamıyla açılıyor. Ee, sıkıntılı para dönemi artık arkadaşlar, parayla alakalı sıkıntılı bir süreç artık bitmiş. O süreci tamamıyla atlatmışsınız. O süreç artık geride kalmış. İş bulacaksınız, çalışacaksınız. Ekonomik sıkıntılar artık yok oluyor. Ee, ve bu sıkıntılı zamanınızda sizi e, yalnız bırakan insanları da tamamen dirsek çevireceksiniz. Bunu da söylemedi demeyin lütfen. Ee, devamlı karşınıza bir e, sayı çıkıyor ise, bakın ben bunu görüyorum, iki sayısını daimi olarak hayatınızda iki ve üçü e, daimi olarak eğer ki karşınızda görüyorsanız meleklerin sizlere karşı bir ipucu olduğunu lütfen unutmayınız. Çünkü ben falı açtığım andan itibaren iki, üç, iki, üç her yerde iki, üç var. Ee, ve şunu söyleyeyim. iki hırslarınızı e, ve tamamlanmanızı simgeleyen bir şeydir. Ben iki, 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 üç, üç, üç diyeceğim. Siz de kabul edin. Bu zinciri de bozmayalım. Aldım ve kabul ettim deyin. Çünkü melek e, sayıları gerçekten çok uğurlu, çok şifalı sayılardır. Karşınıza çıkan melek sayılarını Google'dan araştırarak lütfen evrenin size vermiş olduğu ipuçlarını uygulayın. Evet arkadaşlar, sevgili YouTube ailem, canlarım. Benim bakımım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir bakımımı. Değişik değişik fallar bakacağım bundan sonra. Kahve falıdır, su falıdır. Burada e, sabit çakılı kalmayacağım. Sevdiğiniz fallara artık bakıyorum arkadaşlar. Umarım ki e, uyumlanmışsınızdır. Kalbinize güzel olanları mühürleyin lütfen. Kötü ve çirkin olayları evrene iade edin. Baktınız ki evrenden geri dönüyor. Çöp e, kovasına atın. Oradan da geri gelmez bir daha. Aynı şekilde insanları da. Kimsenin gittiğine üzülmeyin arkadaşlar. Siz kaybettiğiniz kişileri özlersiniz. Vazgeçtiklerinizi değil. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Evet, bireysel bakım isterseniz sevgili dostlarım, e, videolarımın altında açıklamalar var. Oradan WhatsApp numaramı bulabilirsiniz. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma da bakım yapmaktayım. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Abone olmayı da lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.